Ben Ali Koç'a üzülüyorum. Başka da yani Fenerbahçelilere üzülüyorum tabii ama Ali Koç'a özellikle üzülüyorum. Evet Ali'cim, efsanelerle yeniden keşfette, yeniden yeni i20'nin içindeyiz. Derbiyi geride bıraktık. Beşiktaş 10 kişiyle önemli bir galibiyet aldı. Bunların ayrıntılarını da konuşacağız seninle ama notları da aldım montun cebinde.
Unutma sonra yayına.
Dönüşte. Yani ben de unutsam otomobil hatırlatıyor.
Nasıl oluyor?
Çünkü arka koltukta eşya veya işte başka herhangi bir şeyi, çantadır vesairedir, unutma diye sesli hatırlatma özelliği var yeni i20'de. Bu segmentte ilk defa bu otomobilde. Başka hiçbir otomobilde görülmemiş bir şey bu.
Demin abi söyledi, bize yardımcı olan abi söyledi. Dedi ki Ali Bey dedi sen bakma dedi, bu çocuğunu, evcil hayvanını unutan bile oluyor.
Unutan var. Hadi o kadar olmaz da hani çantanı unutursun, işte montunu unutursun, efendime söyleyeyim bir şeyini unutursun, onu unutma diye sesli hatırlatma özelliği yeni i20'de var.
Gözlüğünü unutursun.
Bu segmentte sadece bu otomobilde mevcut.
Erol Bulut Hoca'nın da keşke olsaydı yedek kulübesinde.
<laughs>
Mehmet Yem'i unutma yedek kulübesinde diye derbiye öyle girelim mi?
Doğru, aynen öyle girelim. Erol Hoca ile ilgili eleştiriler sadece benden değil, sadece Fenerbahçe taraftarlarından değil, emin ol. Ali Koç'ta da var. Zaten başkan da çok net bir şekilde şeyden sonra, maçtan sonraki açıklamasında bana göre çok doğru bir açıklama yaparak, çok doğru noktalara temas ederek, yani hakemle ilgili eleştirilerini bir tarafa koyarak bizim de daha iyi oynamamız lazım geldiğini söyledi. Yani ben sadece şunu söyleyeyim. Yani transfer dönemi bitmeseydi emin ol, Ali Başkan İrfan Can'ı aldığı gibi başka bir iki tane daha yıldız alırdı. Dzeko'yu, Meko'yu, Di Maria'yı vesaire, yani tabii atıyorum isimleri de. Onları da alırdı yani. Adam diyor ki bari diyor kadroyu ben iyi yapayım da, kaliteli futbolcular yapayım da hiç olmazsa takım maçı kazansın diye düşünüyor.
Paris Saint-Germain'in Unai Emery dönemi gibi mi yani?
Ali Başkan'ın hakikaten fikriyatı bu, biliyor musun? Yani ben takımı ne kadar iyi yaparsam teknik direktör riskini o kadar minimize ederim diye. İrfan Can'ın transferi de buradan bu şekilde oldu.
Teknik direktör riski neden var?
Tabii teknik direktör riski varsa eğer, ki var olduğu gözüküyor, onu minimize etmek için ben iyi bir kadro kurayım. Bunun yetmez mi? Daha iyi kadro kurayım. Onu da alayım, onu da alayım dedi. Yani ben Ali Koç'a üzülüyorum. Başka da yani Fenerbahçelilere üzülüyorum tabii ama Ali Koç'a özellikle üzülüyorum.
5 yıldız oyuncuya 4'er milyon euro maaş verip 20 milyon euro harcayacağına elit bir teknik direktöre, gerçekten böyle elit bir teknik direktöre, işin ehli bir teknik direktöre 10 milyon euro versen, geri kalan oyuncuların değerini yükseltecek teknik direktörlük performansıyla daha sonra da kar etsen.
Ama işte ama öyle haklısın ama işte o teknik direktörler de işte 50 milyon euroluk, 60 milyon euroluk ekstra oyuncular istiyorlar. Orada da bir şey olmuyor işte.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Ben dün gece senin yorumları dinledim. Bir kere şuna kesinlikle katılıyorum mesela.
Samatta Thiam meselesi. Tamamen böyle İslam Slimani meselesi gibi bakacaksın. İşte Galatasaray'ın aldığı Mustafa'yı Fenerbahçe'de istiyordu diyorsunuz.
Hı.
Emre Belözoğlu'nun listesinde ikinci isimdi diyorsunuz.
Evet.
Evet. Ve ben sana %100 katılıyorum. Dedin ki Mustafa sezon başı gelseydi belki onun da santraforluk performansı bu Galatasaray'da oynadığı zamankiyle karşılaştırınca kısa oynadı ama olsun bir kalite gösterdi.
Şimdi
Belki o kaliteyi gösteremeyebilirdi diyorsun. İslam Slimani'ye bağlıyorsun.
evet.
Çünkü o zaman da bir yanlış teknik direktör tercihi vardı. Yanlış yapılanma vardı. Ve böyle kadrodaki birçok 10 üzerinden 8'lik oyuncu 10 üzerinden 5'lik bile oynayamıyordu. Slimani Türkiye Ligi ölçeğinde 10 üzerinden 8'lik formdayken 9'luk bir oyuncu olmasından hemen 3'lük performans bile sergilemedi.
Maalesef. Maalesef.
O tespitin çok doğru. Oradan bence hareketle derbiyi analiz etmemiz lazım.
Yani şimdi biz teknik direktörlerin sadece nasıl oynattığına değil, oynattıkları oyun ve kurdukları düzenle bir gelişim sağlamaları gerektiğini veya oyunculara değer katmaları gerektiğini de düşünüyoruz. Bu konuyu tabii hepimizden iyi kim bilir? Yılmaz Hoca bilir.
Evet ya.
Yeni i20'mizle beraber şimdi stüdyoya Yılmaz Vural hocamızın yanına gidiyoruz. Orada kendisiyle bu teknik direktör efsaneliği hakkında uzun uzadıya konuşuruz. Derbiyi daha detaylı analiz ederiz. Efendim efsanelerle heyecanı yeniden keşfette beraberiz. Bu sefer gerçekten Türkiye'nin en önemli efsanelerinden biri var. Yani kendisini çok sevdiğim biri olduğu için bunu söylemiyorum gerçekten. Bugün Türkiye futbolunda futbolla uzak yakın ortalama ilişkisi olan herkese sorun. Bütün Türkiye'nin sevgilisi olan bir isim var. Yılmaz Vural var. Yılmaz Hocam hoş geldin.
Hocayı o kadar seviyorlar, o kadar özlüyorlar ki ve hoca tekrar geçmiş olsun. Hastalık döneminde beni arayıp arayıp hocayı çok özledik sohbetini.
Tabii canım.
Böyle hocayla olan hatıralardan, işte motorun arkasına bindiği zaman manav ne dedi, Yılmaz Hoca ne dedi, hepsini o kadar seviyorlar hocam seni.
Canım benim ya. Yani
Hocam hakikaten bu kadar sevilmek nasıl bir şey ya? Efsanelik böyle bir şey işte gerçekten.
ya mesela genelde insanlar öldükleri zaman arkasından hep olumlu şeyler söyleriz. Ben tabii tam eşikten döndüğüm için canlı canlı bunları yaşamak, duymak hakikaten çok hoş bir şey ya. Beni Hakkari'den de, Kars'tan da, Edirne'den de hiç tanımadığım insanlar.
Almanya'dan.
Hatta Almanya tabii, efendim Yahudi arkadaşlarım, Süryani arkadaşlarım, Ermeni arkadaşlarım arayıp hocam ağlayarak hem de Meryem Ana'ya dua ettik.
Ya ne kadar güzel.
Senin sağlığına kabul. Ya tüylerim diken diken oluyor. Çok hoş bir şey.
Gerçekten bu kadar sevilen insan çok az.
Ne bileyim ben yani alt tarafı.
Hele hele bu camiada, futbol camiasında.
Anlatıyorum, anlatıyorum. Hocam Sarıyer'i ne zaman çalıştırmışsın?
Alt tarafı.
95-96 mı? 96-97 mi?
Aynen.
Sen de hatırlamıyorsun o kadar çalıştırmıyor musun?
95, 96, 96, 97'nin yarısında
Bak aradan kaç sene, yani aradan kaç sene geçmiş? 3, 23. Yani pandemiden önce Sarıyer'de işim vardı. Orada eski tanıdık Sarıyer taraftarı, abiler falan ziyaret edeyim dedim. Girdim. Sen de bilirsin o adamı. Bileyci. Bileyci abi orada. Hemen merkezden yukarı çıkınca yokuştan. O postlar hala duruyor. Dedim ki Bir daha hiç böyle oynamadı Sarıyer ya diyor. Ne takımdık ya diyor. Yani ve senin o takıma oynattığın oyunu, ya sonucu ne olursa olsun.
Ay canım benim.
Öyle unutulmaz anılar, hatıralar bırakıyorsun ki insanlarda.
Bir de ben o hastanede yatarken Sarıyer takımının pankart açıp işte maçta böyle tezahürat yapması oynadıkları bir ha, yani çok hoş bir şey tabii ya.
Değil mi? Evet. Evet.
Ya sevilmek tabii güzel bir şey ya. Yani bunun parayla pulla yapılacak bir iş değil.
Mümkün değil, mümkün değil.
Yok canım, mümkün değil.
Nasıl olmuşsa tabii çok fazla takım ya. 29 tane takım. Türkiye'nin bütün coğrafi bölgelerinde ikişer üçer kez oldu.
Hepsini ezbere sayabiliyor musun hocam? Şundan sonra bu takımı sayısından sonra bunu sayısın.
Geçen gün benim oğlanlar video yapıyorlardı. Baba bir dakikada sayar mısın dediler. Saydım yani.
Saydım. Vallahi bravo hocam.
<laughs>
Malatya'da başladınız değil mi hocam siz?
<laughs>
Malatya'yla başladık.
Malatya'da da hocam böyle Özkan
Arkadan
Sonra Bursa mı?
Sümer'le mi başladınız?
Ha?
Sonra Bursa mıydı?
Yok, Antalya.
Hocam ilk olarak Özkan Sümer'in yardımcısı olarak mı başladınız Malatya'da?
İlk Malatyaspor.
Bugün Trabzon TÜRFAD'ın başkanı, Türkiye Futbol Adamları Derneği'nin başkanı aradı. Süleyman bizim Atal. Özkan abinin ölüm yıl döneminde işte dedi onda çalışan yöneticiler, antrenörler falan. Allah aşkına bize yardımcı ol falan dedi. Ben de işte ilk çalıştığım takım, beraber çalıştığımız bir 6 ay benim Özkan abiye yardımcı hocalık yapmıştım başlarken. Onun o yaptığını unutmam yani. Bir genç bir antrenörü yerine alıp o zaman o dönemin en birinci antrenörlerinden Özkan Sümer'in yanında bir 6 ay olmak başlarken daha o pazarı görmek, pazarı tanımak anlamında çok büyük bir katkısı olmuştu bana. Özkan abiyle başladık. Bir 6 ay yardımcı hocalık yaptım ve ondan sonra o günden bugüne tek başına işte teknik direktör olarak çalışıyor.
Baran Turizm'de 30 yıldır çalışan şoför bile senin kadar şehir görmedi biliyorsun değil mi hocam?
<laughs> Evliya Çelebi.
Vallahi Evliya Çelebi.
Ama hakikaten bu kadar çok takımda çalışmak, bu kadar çok takımda başarılı olmak, başarısız olmak,
Ama yani ya evet.
bazı yerlerde eleştiriler almak, bazı yerlerde işte efendime söyleyeyim bazı konulara buna rağmen çok sevilmek çok enteresan
Aynen öyle.
Ama bazı takımları da yani kümede tutmak veya ilk ona sokmak da büyük takımları şampiyon yapmaya eşdeğer başarı değil mi?
şeyler.
Yani mesela bir Elazığ takımına gittiğimde 3 puanı vardı. Sonuncu sıradaydı. Sonra 43 puan oldu. Öyle maçlar oynadık hep 1-0, 1-0. Böyle kazana kazana. Yani canımız çıkmıştı. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Bir de uzatmaların düşmanısın tabii.
Ben mesela Adana Spor 90 senesi Adana Spor beni çağırdı.
Tabii hocamın efsane olaylarıdır o.
8 tane maçı kalmış. 8 maçın 6'sını kazanman lazım. Ya dedim düşmüşsünüz <laughs> birader. İşte tümen komutanı, vali soruyor. Hocam gel düştük ama seninle bir umudumuz belki olur mu olur. Ve gittik biz 6 tanesini maçın kazandık. Son maç kiminle oynuyoruz? Aydın Spor'un evimizde. 90 dakika penaltı oldu. Atsak ligde kalıyoruz. Atamadı Osman. Osman Özdemir penaltıyı atamadı abi.
Hocam şu son dakikalarla ilgili
<laughs> Olacak iş değil ve düştük ya.
bir kere Yılmaz Hoca ile yayın yapıyoruz.
Yayında yorumlayacağımız maçtan önce 90+3'te gol oldu. Yılmaz Hoca'ya dedim ki girer girmez. Hocam bu son dakikada gol atmak nasıl duygu? Ali ben nereden bileyim dedi. Hep son dakikada yedi benim takımım. <laughs> Hocam efsanesin hakikaten ya. Bitir hoca repliği senin.
Ya bitirmiyor.
<laughs> Bitirmiyor mu? <laughs>
<laughs> Şey mesela ben Çanakkale. Yine o da 99 senesiydi.
Çanakkale Dardanelspor.
O zaman kaleci bizim şey, eski Fenerli Engin.
Engin.
Engin kaleci kaptan, işte şey başkan, aklıma gelmedi.
Niyazi Bey.
Niyazi Bey aradılar. Dediler ki hocam 10 maç kaldı. Biz 24 maçta 4 tane kazandık. 10 maçın 6'sını kazanmamız lazım. Dedim baba hiç bu istatistik uymuyor yani. Bu nasıl?
Mission Impossible değil mi hocam? <laughs>
<laughs> Ne olur gel falan. Ya şimdi düşündüm. Ya insan başarı değil de başarısızlığı oynayan bir takımın, yani oradan kurtulmak isteyen oyuncu psikolojisi nedir? Ne yaparsan nasıl, ne oluyor? Nasıl bir antrenman tarzıyla onları hazırlaman lazım? Ya bazen ben kasıtlı gittim yani. Yani insan yalnız başardığı zaman bir şey öğrenmiyor. Başarısızken de çok şey öğreniyor. Ve canlı yaşamak lazım bazı şeyler. Ve nitekim biz 6 maçı kazandık. Ve en son gittik Erzurum'da kim kazanırsa o düşüyor. Diğeri düşüyor. Erzurum'da bizi coşkundu işte. Penaltıdan bir gol attı. 1-0 yendiler ve Erzurum kaldı. Biz düşmüştük. Yani böyle gidilmiş ve son maçları olan takımlarda mesela Eskişehir'e gittik. 5 tane maçı var. 4'ünü kazanması lazım. Ligde kalması için. Kazandık.
Anladım.
Yani çok kolay
Ama
Bunlar şaka maka çok büyük
bir şey.
seni
başarılar ha.
Ya bunlar tabii.
bugün Türkiye'nin en çok sevilen insanlarından biri yapan da bu egosuzluğun, bu kibirsizliğin. Yani bazen başarısızlıklardan da bir şey öğreniyoruz dedin ya ondan.
Evet.
Gerçekten seni tanıyor olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum.
Ya bir Türk insanı doğallığı seviyor ya.
Evet, çok doğru.
Yani öyle burun havada. Ama bunun bir sakıncası şu, sen artık bizim çocuk oluyorsun.
Tabii.
Yani bu da sakıncalı oluyor.
Bu sefer de vur ensene değil mi?
Yani bu sefer, yani bu bizim çocuk oluyor.
Al hakkını oluyor.
Böyle daha bir, seviliyorsun da hani okulda da olur ya, en çok sevdiğimiz hocalar çok bizde diyalog kuranlardır. Diğerlerin dersinden başarılı olursun, onunkinden başarısız olursun. <laughs> Yani
<laughs>
Son olarak bir de yani çalıştırdığım bütün takımlarda birçok anılarım vardır mutlaka da Göztepe'yi özellikle sormak istiyorum. Tabii Göztepe'nin Süper Lig'e tekrar dönüşünde
Göztepe yani. Göz göz Göztepe.
son maç 2 gün süren final maçı var. Mustafa Denizli'ye karşı da 2 gün sürdü maç.
İki gözü. <laughs> Hakikaten maç 9'da başladı, 1'de bitti ya.
Tabii canım.
Yani 30 dakika 30 dakika uzatıldı.
Yarıda kaldı, bir şeyler oldu tabii.
Mustafa Hoca ile yan yana. Baba dedim ya savaş mı yapıyoruz nedir bu? 2 dakikada bir Ramazan günüydü.
Tabii.
Ekmek arasında şeyleri sokmuşlar. Polis ne anlasın zavallı yani, ekmeğin arasında da o patlayan şeyler girer mi?
Meşaleler atmış. Maç 2 gün sürmüştü.
Maç nasıl durdu ya? Saha yandı.
Göztepe de son anda çıkmıştı evet.
Ve Göztepe tabii başka bir şey ya. Müthiş bir taraftar. Yani acayip bir aidiyet duygusu. İnanılacak gibi değil.
65 senesinde bir UEFA kupasına işte o zaman fuar şehirleriydi ismi galiba.
Evet.
Orada yarı final oynamış.
Sabri Kiraz dönemi miydi? Evet.
O şey değil mi? Gürsel Aksel falan o takım.
Tabii tabii.
Kaleci Ali var işte. Ali Kaleci meşhur.
Evet. Cenk'in, kaleci Cenk'in akrabası.
Evet.
Yani Cenk onun yeğeni.
Dayısı mı falan oluyor.
Efsane kaleci Ali Artuner.
Efsane Ali Artuner.
Ali Altuna bizim Cenk Gönen'in akrabası oluyor.
Ali Artuner. Evet.
Mesela o takımdan ölene kadar sanırım 4-5 kişi kaldılar galiba. Ben oradayken 8 kişi falandılar. Şimdi Halil abi de rahmetli oldu. Nevzat abi, Allah rahmet eylesin, güzel olmak rahmetli oldu. Geliyorlardı kulübe. Allah var, çok önem veriyorlardı onlara. İşte onlardan bahsediyorlardı, Göztepe falan filan. Enteresan tabii şimdi stadın yapılması, şirket olması. Yani Türkiye'de ekonomisi en düzgün takımlardan bir tanesi. Allah var yani.
Peki hocam ben bir şey hiç anlamadım. Bu kadar takımı tuttun, bu kadar takımı çıkardın. O çıkardıktan sonra kaç takım seninle devam etti?
Malatya etti. 5. olduk. Ertesi senesi Türkiye üçüncüsü oldu Malatya.
Onu demiyorum.
Malatya etti. Devam etti benimle.
Yok yok. Alt ligden üst lige çıkartıyorsun mesela. Sonra niye devam edemiyor?
Hiçbiri devam etmiyor.
Niye?
Hocalarla anlaşamıyor olabilir.
Neden etmiyor? Şundan. Ya kimseye antrenöre ihtiyacı yok yani. Kendisini idare eden adamı kimse istemiyor.
Nasıl yani hocam?
Yani idare edilen, işte bu hiyerarşik sıralamada olsun. Herkes yardımcı hoca arıyor. Yani şimdi Özkan Sümerler'in, Gündüz Tekin Onaylar'ın dönemine gel. Yöneticiler onların karşısında ceketliklerdi, saygı duyarlardı.
El pençe divan tabii.
İşte onlar kulübün sahası yok, her yer toprak. Sahasını çimlemeye çalışırlar, tesisini düzeltmeye. Yani mühendislik yapıyordu çoğu. Ve dolayısıyla Türk futbolunun bir yere gelmesi ki bir yere geldiğini düşünmüyorum ben. Daha da geriye gidiyor. Çok büyük katkısı olan bir antrenör etkisi vardı. Şimdi de bakıyorsun antrenörler çırak gibi ya. İşte daha dün topu bırakmış, ertesi gün Süper Lig'den bir takım ona gel diyorsa lisansı yok çalışacak.
Maalesef çoğu öyle.
Bu vahiy ile öğrenilmiyor ki bu bilgi. Bir süreçtir yani. Şimdi genç genç olsun, tamam olsun. İnsanın en birikiminin olduğu, çok şeyi daha hatasız yapabileceği bir yaşken o yaşlara gelenleri sen çekil kenara kardeşim, ölümü bekle diyorlar. Yanlış bir şey yani.
Hocam bir şey soracağım. Hiç TFF'den yani çeşitli dönemlerde teklifler geldi mi? Çünkü genellikle sizin birçok genç oyuncunun da ya tabii çok takım çalıştırmanız değil sadece. Gittiğiniz takımlarda hiç böyle yaşa bakmadınız. 18 yaşındaki de oynattınız, 35'i de oynattınız. Çünkü eldeki zaten <laughs> malzeme kıttı genelde takımlarda ama birçok oyuncunun da elinden geçti, sizin elinizden geçti.
Evet. Hayır, ilk işim
Yani hiç mesela TFF başkanlarından falan Yılmaz Vural hocam siz de bu genç geliştirmede iyisiniz ya, gelip şu işi planlamanın başına geçin demediler mi hiç?
tabii.
Ya da siz mi tercih etmediniz?
Yok.
Sıkılır mısınız sonra masa
Demediler. Bir, iki.
Hakikaten Yılmaz Vural gibi bir birikimden yararlanmamak çok ilginç ya.
başında?
Ya bir de şu var. Mesela Türkiye'nin 29 takımı diyoruz. Bu bütün Türkiye'nin her yerinde altyapı nedir? Onun yerel medyası nasıl bakıyor? Taraftar düşüncesine, tesisleşmesine, işte Yani bir de araştırıcı gözle bakarsan bir kitap yazılır ya.
Hocam
Türkiye'nin haliyle ilgili.
Bence yazman lazım ama.
bu arada kitap yazmanın dışında şunu da söyleyeyim. Birikim demişken ben Yılmaz Hoca ile ilk 2005 yılında bir röportaj yaptım. Eve geldiğim zaman en çok dikkatimi çeken evdeki kitaplardı. Futbol kitapları sadece. Ve böyle hocadan rica ettim. Her zamanki şampiyon insanlığıyla kırmadı. Tabii evladım al istediğinin fotokopisini çektir dedi. Sonra fark ettim bazıları Almancaymış falan, bazıları İngilizce falan ama o zaman yoktu ha Türkiye'de. Mesela futbol kitapları serisi bir işte Aykut Kocaman'ın yazdığı vardı, hatırlıyor musun? Aykut Kocaman'la ilgili kitap vardı. Barış Şut'un yazdığı. Kocaman bir adam. Ya Türk futboluyla ilgili çok az vardı. Ve hocada o kadar öyle bir birikim var ki o konuda.
Yılmaz Hoca'nın ama Yılmaz Hoca gibi birikimli birinin hakikaten yararlanılması lazım.
Şimdi şöyle mesela, ben Fatih Terim Türkiye Futbol Direktörü olduğu zaman
Hı hı.
ondan çok şey bekledim. Hatta bir gün konuşuyoruz ya, Fatih bak bu kadar yetkiler verildi sana. Bir ekip oluştur. Gelelim biz de destek olalım kardeşim, senden ne para, pul, zaman, her şey bizde. Olmadı yani acaba o bizim gördüğümüz kadar yetkili miydi bilemiyorum ama ki sunulan oydu. Yani federasyon başkanından daha, yani söylediği her projenin hayata...
Görevin başlığı öyle.
Yani şimdi Türkiye'de bir yerde olursunuz. Diyelim ki böyle bir şeyin başına geldiniz. Şimdi siz bir proje hazırlayacaksınız, Futbol Federasyonu sunacaksınız, o yönetiminden onaylanacak falan filan hikaye. Olmaz yani. Yılmaz bak sana verdik bu işi, al kardeşim, kimse sana müdahale etmeyecek. Türkiye o kadar potansiyel olan bir ülke ki bugün 18-7 yaş grubu, Milli Eğitim Bakanı'nın açıklaması, 18 milyon çocuk var elimizde.
Evet.
Avrupa'da böyle bir dinamizm kimde var?
Doğru söylüyorsun.
Futbol o kadar zor bir şey değil ki ya, çalışırsan Alman'ın dediği gibi ben yeteneğe inanmam, çalışmaktır benim diyor. Ve yeteneklisi 10 kere de öğrenirse, yeteneksizi 30 kere tekrar ederse aynı şeyi yapar yani.
Al işte hocam Türk çocuğunu Almanya'da çalıştırıyorsun.
Yani
İlkay Gündoğan oluyor. Premier Lig'de takımını şampiyonluğa taşıyor.
ya değil mi ya? İnsan gurur duyuyor. Avrupa'nın büyük takımlarında Almanya'dan 300 bin nüfus, 300 bin tane Türk genci lisanslıymış. Ve onun arasından dünya çapında kaç tane yıldız oyuncu çıktı.
Mesut Özil, Emre Can, İlkay Gündoğan.
Oynadılar işte Emre Can, Mesut Özil, İlkay.
Tabii.
Daha bir sürü ya, bir sürü şimdi isimler gelmiyor.
Hocam yararlanırlar ya. Yani bir gün bir gün olacak yani bu böyle bugün olacak.
Yani dese ki Yılmaz böyle yap çünkü böyle bir dinamizm var. Bu ülkenin parası yok mu? Var abi. Statlar yaptı, antrenman sahası yok. Şimdi Giresun bir stat yaptı.
Evet.
Kolezyum Roma'daki. Müthiş. 28 bin kişi. Neden yapıldı o kadar değil? Giresun nüfusu o kadar değil yani. Onu da bilmiyorum. Dolayısıyla yanında bir saha yaptılar. O zaman antrenman yaptığımız saha üçgen bir şekildeydi. Ve oyuncuların kaldığı tesis yani daha iyi olmalı.
Dolayısıyla sen üst taraftaki bir şeyleri yapıyorsun ama altta oyuncu senin yetiştireceğin tesis yok, <coughs> kalacağı yerler iyi değil falan. Yani hep görüntü oluyor.
Peki hocam yeni kuşak Türk futbolcunu nasıl buluyorsunuz?
Sanki bir de
Ozan, Kabak, Merih, Demiral, Çağlar.
ya tüylerim diken diken oluyor.
Yani artık böyle stoperlerimiz bile dünyanın en iyi liglerinin en iyi takımlarını oynuyorlar.
Ya sen ne diyorsun? Cengiz oynuyor. Bu hafta oynamadı gerçi ama Çağlar oynadı mı?
Tabii yeni kuşak daha mı farklı? Siz çünkü bayağı siz 4 kuşak gördünüz teknik direktör.
Ya yeni
Yani mesela bundan 30 yıl önceki 18-25 yaş arası Türk futbolcusuyla şimdikinin şartları, psikolojik durumu, mesleki donanımı çok mu farklı?
daha iyi tabii. Şartlar eskisinden daha iyi. Eskiden nerede yani üst yapının antrenman yapacağı saha yoktu.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Orada herkes o toprakta antrenman yapıyorduk hep beraber.
Yine tesisler çok iyi ki mesela Ajax'ın tesisleriyle karşılaştırınca bizim büyük kulüplerin
Ya şimdi
Gene de biraz
tesisleri altyapı iyi değil o kadar.
yani hepten sıfır. Ya bizim şansımız şu, Avrupalı mesela U17 takımı, milli takım maç yapıyor. Gidiyoruz, yanımda bir İngiliz oturuyor. Diyoruz, nereden geliyor? İngiltere'den. Kağıt elinde kalem. Yani o genç yapılar, takımları seyrediyorlar. Yurt dışındaki turnuvalarda seyrediyorlar. Yani merak etme, bizim çocukları da Türkiye'de seyrettikleri için almadılar.
tabii takip analiz ya.
Yani oralardan beri takip edilen oyuncular onlar.
Ben sana anlatayım bir tane maçı.
Takip analiz.
Ümit Milli Takım daha önce Beşiktaş'taki genç Rıdvan'ı çok beğendiler. Ben dedim ki yok ya Rıdvan'ı almasınlar diye söylüyorum. O kadar bu maçtaki kadar iyi değil hep. Sen öbür sol bek var falan <laughs> diyor, tamam mı? Ama adam da anlıyor şaka yaptığımı. You are fun diyor. Ya dedim de süper bu çocuk ya falan. Ya böyle bir daha genç yaşta da oynamaya başladılar. Bu dünyadaki trendle alakalı mı? Yoksa bizim böyle yeni kuşakta o çok tartışıyor ya Z kuşağı falan hocam. Sen de bu konuları çok meraklısın.
Evet, evet.
Çok da çocuk büyüttün.
Evet, evet.
Bu işin perisinde yani.
Evet. <laughs> Benim ufak...
Ne fark görüyorsun yani şimdi yeni eski arasında?
Ya gördüğümüz fark tabii ki kendi diyalektiğinde olan bir fark var. Ha, çok çok daha iyi olması lazım. Ama yine kulüplerin biraz oyunculara sunabileceği için tesisi oluşmaya başladı. Eskisi gibi alt üst yapının eski malzemelerini, topunu, formasını, şortunu alıp da onlara vermiyorlar artık yani. Yani onlar var. Ha, bizim en büyük sorunumuz eğitici sorunumuz var. Yani merak etmeyin,
Kesin.
Kesinlikle.
bu çocuklar oynuyor oralarda ama ben onların eğitimine çok büyük katkıda bulunduklarını kimsenin sanmıyorum.
%100 eminim.
Yani biraz bunlar ham yetenek bunlar yani.
Evet. Şeyde orada eğitim alıyorlar. Gittikleri yerde eğitim alıyorlar.
Evet, evet. Yani dolayısıyla Türkiye'de gelindiğinde bu işe talip olursa ilk yapılacak şey eğiticilerin eğitilmesi sorun yani.
Eğiticilerin eğitilmesi %100
Evet.
Bunu
katılıyorum.
Yetiştiricilerin yetiştirilmesi.
Sen aynen öyle.
yani oyuncu yetiştiremiyoruz, antrenör yetiştiremiyoruz.
Almanya'nın 21. yüzyılın başındaki o işte Toni Kroos'lara, Mesut'lara çıkan yolun başlangıcı o mu? Yetiştiricilerin yetiştirilmesiyle mi tekrar Almanya dünyanın en iyilerinden birine dönüştü?
Ya şaka maka Almanya 3 kere falan dünya şampiyonu oldu. Ve ben o zaman işte Köln'de akademide okurken işte stadyumda yan yanaydı. Maçlara giderdik. 67 bin kişilik stada 10-15 bin kişi geliyordu.
Dolmuyordu stat. Ne zaman ki 2002 Dünya Kupası'ydı galiba veya 2006 olabilir.
2006'da ev sahibi zaten.
2006'da ev sahibiydiler,
Yani
Yenilediler.
evet.
dediler ki biz bu eğitim tarzını değiştirelim.
2002'de uzaktı zaten.
Değişti.
Evet.
Çünkü hiç göze
2002'den sonra
Ha
hoş
değiştirdiler. 2000'den sonra doğru.
2002'den sonra değiştirdiler. Doğru söylüyorsun hocam.
göze hoş gelir bir oyunumuz yok.
Beckenbauer söyledi hatta.
Dolayısıyla seyirci gelmemeye başladı. Biz bunu artık daha teknik boyutu ön planda olan oyuncu yetiştirelim dediler.
Yaptılar da.
Ve akademiler kurdular. Bir yeniden bir sistemi değiştirdiler. Ya adam 3 kere dünya şampiyonu olması benim uyguladığım doğru da diyebilir yani.
Sonra 2014'te de Dünya Kupası şampiyonu oldular.
Ve sonra bir daha oldular.
2010'da da
Boşuna olmuyor.
Ve şimdi Ali
şampiyon olmasalar da çok beğenildiler.
Hiçbir şey boşuna olmuyor.
inanır mısın? Şimdi amatör maçlar bile full abi. Yani her maç yok bile. Şimdi Köln Stadı yıktılar. 55 bin kişilik oldu. Şimdi yeniden karar aldılar. Yıkacaklar 70 bin kişilik. Çünkü kombine bilet alacağım yer yok. Adamın ölmesi lazım bilet almam için. Yani.
Bak güncele bağlayayım. Şimdi pandemiden taraftara geliyor mu? Dün mesela sosyal medyada işte Köln Mönchengladbach derbisi vardı ya. Ben tabii Gladbach seviyorum hocam.
He. He.
Rahmetli dedeme sebep. Miras yani. Ya böyle tartışıyorlar mesela. O da derbi orada değil mi?
Evet.
Rhein bölgesinde derbi o. Diyor ki biz daha iyi oyuncular yetiştiriyoruz. Ulan siz Fransa'dan aldınız. Biz direkt Almanya'dan yetiştiriyoruz diyor. Mesela hani Marcus Thuram var. Lilian Thuram diyor ki siz Fransa'dan aldınız.
Evet. Evet.
Biz direkt Almanya'da yetiştirdik bu çocuğu falan. Bu güzel bir, daha güzel bir rekabet değil mi ya?
Onların milliyetçi yapıları fazla tabii. Yani ya şimdi en son bildiğim 631 tane oyuncu var Türkiye Ligi'nde. 333 tanesi yabancı. Yani 52.8'i Türkiye Ligi'nin yabancı. Ya olur mu ya? Yani bunun doğru olan bir tarafı yok ya.
Peki hocam bunu engellemenin yolu eskisi gibi sınır getirmek mi yani?
Hocam sen efsanesin. Türk futbolumuzun efsanesi, görüyoruz ki heyecanın da var.
Evet, evet.
Efsanelerle heyecanı yeniden keşfediyoruz biz de bu programlarda. Senin de bu heyecanının görülmesi lazım. Ve artık yeniden Türk birikimini bu futbol için, bizim Türk futbolu için değerlendirmen lazım.
Yani her zaman hiçbir şey beklemeden, yani benim tek bir düşüncem ve hayalim var bir futbol adamı olarak.
Umarım bu mesajlar gider. Yerini bulur.
Benim gencimin Avrupalı gençlerle yarışırken onların önünde bitirmesi yarışı. Bayılıyorsun ya. Bir gittik Konya'da oynandı galiba Türkiye-Fransa maçı. Yani bugüne kadar seyrettiğim milli takımların içinde en hatasız oynayanı.
Çok harika bir maçtı.
Savunma hatası yapmadan, sıfır hata, hücumda bulduğu pozisyonların hepsini değerlendirerek o koca Fransa'yı komik duruma düşürdükleri maçı düşün.
Evet, harika bir maçtı gerçekten.
Yani futbolun gereklerini doğru yaparsanız rakip Fransa'ymış, X'miş, Y'miş, dünya şampiyonu diye bir şey yok. Yani olacak iş değil yani. Böyle bir Türkiye, böyle bir gençlik. Elimizde de var ya potansiyel. 18 milyon çocuk buradan neler çıkar neler.
Eğiticilerin eğitilmesi konusunun altını tekrar çizelim.
Yani dolayısıyla sonucu onun yapılması lazım.
Mesajların gerekli yerlere ulaşmasını da
Ben şimdi üzülüyorum yani. Şimdi Türkiye Ligi'ne bakıyorsun abi.
dileyelim.
Takımlar oyunda mı kazanıyor, oyuncuyla mı?
Çoğu oyuncuyla kazanıyor.
Çoğu Beşiktaş takımı oyunda kazanıyor.
Sergen Yalçın hakkında ne düşünüyorsunuz diye soracaktım. Eski talebeniz.
Ya bir kere sen
Değil mi eski talebeniz?
Beşiktaş oyunla kazanıyor dedi.
yok talebem değil ama tabu kadardan beri aramızdaki ilişki çok farklıdır.
Biliyorsunuz yani o yüzden yani. Evet.
Yani böyle bayağı birbirimize sarılan, öpüşen insanlarız.
15-16 yaşından beri biliyorsunuz. Aslında talebiniz olacaktı da siz Sepp Piontek'in yardımcısı olmayı kabul etmeyince
Yani.
<laughs> Olmayacak.
Olamadı yani.
Sergen'in mesela bakıyorum ben en güzel yaptığı iş takım dinamiğini oluşturmuş. Mesela baştan böyle sokup çıkardığı oyuncular surat asarak çıkarken şimdi bakıyorum Ljajic dışarıda, Aboubakar çıkmışlar, maç bittikten sonra yüzleri gülüyor birbirlerine. Ya takım olmuşlar ya. Bunu oluşturmak kolay değil ya.
Biri gol atıyor, cezalı olan tribündeki oyuncuya gidiyor, onunla seviniyor falan.
Yani olacak iş değil ya. Ben Türkiye liginde bu kadar takım gibi davranan çok sık olmamıştır. Bu zaten olan kazanıyor. Ya olan zaten başarılı oluyor. Ha uygulaması herkes tartışır. Şöyle oynasaydın, böyle oynasaydın, bunu niye yaptın? Ama bir kere o takım olma özelliğini oluşturmuş ya. Beşiktaş bana göre şampiyonluktaki en önemli aday. Yani bak iki takım da var, bu kadar transfer de yaptılar ama Beşiktaş bu tavrıyla, bu takım olma esprisiyle şampiyonluğu bana göre ilk sırasında gelen. Ha, devam eder.
Hocam
Hocamla günceli
Yeni
yalnız
konuşmuyoruz. Çünkü Sports'ta onun Batuhan'la programı var.
tamam.
O yüzden sormuyoruz, konuşmuyoruz.
Yalnız hocam transfer demişken çok dikkat et. Bu Serdar Ali Çelikler'in senin saatini böyle transfer etme eğilimi var. Bak deminden beri
Yok, ben saat takamıyorum ama saatin
Gözü burada saklıyor mu?
kendi saatini değil senin saatini kesiyor.
hastasıyım.
Onu kapa. Evet, en doğrusu her an transfer edebilir onu.
Evet abi.
Saat 10 numara ya. Muhteşem bir saat. Ben takamıyorum.
Bir Real Madrid şey biliyorsun hocam, alır yani. Aman hocam.
Hocam iyi ki varsın.
Hocam çok teşekkür
Bak.
Futbolumuzun
ederiz ya. Sağ olun, var olun.
Bana bak.
efsanelerinden birisin. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.